Merhaba arkadaşlar. Bundan önceki çektiğim videoda sihirli halka nasıl yapılır onu anlatmıştım. Şimdi ise artırma nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben amigurumi bebekte adım adım gitmeyi daha çok tercih ediyorum. En azından siz de kolay bir şekilde öğrenmiş olursunuz. Şimdi sihirli halkamızı yapalım. İpimizi zaten iki defa parmağımıza doluyorduk. İlk videomda göstermiştim ben size. Burada çok ayrıntıya girmeyeceğim sihirli halkada. En azından sizin için de göz aşinalığı olsun diye tekrar yapıyorum. 2 3. Şöyle parmağımdan çıkarayım. 4 5 6. 6 tane sık iğne yaptık. Alttaki ipimizi çekelim. Sıkıştıralım. Şu açık olan uçlu ipimizi de kendimize doğru çektikten sonra şimdi önemli olan kısım şu baştaki sık iğneyi batırıp sihirli halkamızı kapatıyoruz. Kapattıktan sonra şu kapattığımız değildi arkadaşlar. Şu yanındakine batıyoruz. Çift yapacağız burada. Bir tane yaptık. Kapattık. İkincisini yapıyoruz. Sonra yanındaki sık iğneye geçiyoruz. 3 4. Yine yanındakine geçiyoruz. 5 6. Çifter çifter gidiyoruz. Yanındakine geçtik. 7 8. Yine yanındakine geçtik. 9 10. Yine yanındakine geçtik. 11 12. İlk başladığımızda zaten sihirli halkayı 6 tane sık iğne ile başlamıştık. Artırma yaptık. Her sık iğnemize çifter çifter battık. 12 tane sık iğnemiz oldu. Ben iyi anlamanız için tekrar şunu sökeyim. Yine yapayım. En azından iyi anlamış olursunuz. Bu sefer daha iyi bir şekilde yaparsınız. Şu yanındaki değil de kapattığımız değil, bir yanındaki sık iğneye batırıyoruz. Bir tane yaptık. Yine aynı sık iğnenin içine bir tane daha yapıyoruz. Kapattık. Bir yanındaki sık iğneye geçiyoruz. Oraya da iki tane yapıyoruz sık iğne. Oradan da yaptıktan sonra bir yanındaki sık iğneye geçiyoruz. 5 6 7 8, 9, 10, 11, 12. Elimizde 12 tane sık iğnemiz oldu. Arkadaşlar 6 6 hep artıracağız. Yani biz inşallah bundan sonraki videomda eksiltme nasıl yapılır onu öğreteceğim ben size. O bittikten sonra da küçük bir oyuncakla başlarız. Yani ya küçük bir tavşanla ya da anahtarlıkla başlarız. En azından siz de çok iyi öğrenmiş olursunuz. Bundan sonra büyük bebeklere geçeriz. Hep birlikte benim kendime ait yaptığım oyuncaklarım var. Mesela şu göstereyim. Şu oyuncağa dün başladım. Ölçüsü bana ait. Ben farklı tariflerden, ölçülerden değil de kendim yaptım, kendim çıkarttım ölçüleri size göstereceğim. Yani o ölçüleri verip öyle başlayacağız birlikte bebekleri yapmaya. Ben kendi tariflerimi sadece size göstereceğim. Başka tariflerden değil de kendi tariflerimden size göstereceğim. İnşallah bundan sonra buna benzer güzel bebekler birlikte yapmış oluruz. Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.